Çok çalışmayın. Aklınızı, kalbinizi, ruhunuzu, kabiliyetlerinizi, yeteneklerinizi, etitütlerinizi, davranışlarınızı çalıştırın. Yani normal bir insan nasıl çalışır esasında? Rutin çalışır. Her gün aynı eylemi aynı şekilde yapar esasında. Ama her insan üniktir. İçinde özel yetenekleri vardır. Yani birinin mesela iletişim kabiliyeti çok iyidir. Biri çok pratiktir, sonuç odaklı olabilir, başka bir şeydir. Yani düşünce yapısı yaratıcı olabilir, başka şeyler çıkabilir. O zaman ne yapar bir insan? Der ki benim güçlü yanlarım neler? Bende hangi hazineler var? Ben neyi iyi yapıyorum? Şunları şöyle koyar. Sonra önüne yapmak istediğini koyar. De ki coverage yapmam lazım, çok müşteriye ulaşmam lazım. Tamam. Şimdi bunu ben hangi şeyleri kullanarak kendimde, bende olan bunu yapabilirim? Aa, ben yaratıcı adamım ya, güzel fikir geliştirebilirim. Buraya şimdi biraz fikir geliştireyim bakayım, neler yapabilirim demeye başlıyorsun. Sende olan bir şeyi yapmak istediğin bir yer için kullanmaya başlıyorsun. Ama normal rutin çalışan bir insan, her gün aynı eylemi yapan bir insan, kendini tanımadığı için, kendi kabiliyetine hiç bakmadığı için, şirketinin kabiliyetlerine, yeteneklerine bakmadığı için çok çalışarak bir yere varacağını zanneder. Biz buna bedensel hareket diyoruz. Ama bedensel hareketi ne kadar arttırırsanız arttırırsanız birazcık büyüme sağlayacak. Ama sizdeki yetenekleri, kabiliyetleri, şirketinizin yetenek ve kabiliyetlerini, elinizdeki olan imkanları yapmak istediğiniz yere kanalize etmeye başladığınızda onlar sizin için çalışmaya başlayacak. Yani iletişim kabiliyetiniz, yaratıcılığınız, sorumluluk duygunuz, bunlar çalışıyorsa eğer o zaman siz gerçek anlamda çalışıyorsunuz demektir ve müthiş bir başarıya ulaşacaksınız demektir. Ve böyle bir çalışmada yorgunluk yoktur. İmkansız. Çünkü bedensel ve zihinsel bir fonksiyon çok fazla çalışmıyor esasında. Yani bak biz burada ne kadar yorulabiliriz ki şimdi? Sonra ne yapıyorsun? O üç müşteriyle buluşuyorsun. Öbürünü getiriyorsun. Ah, bir de bir işler dönmeye başlıyor. İki satış da almaya başlıyorsun. Bak motivasyon da iyice artıyor. Yani nedir esasında o? Çok önemli bir şey. E eşittir mc kare yani. E eşittir mc kare. Enerjiniz maddeye dönüyor. Yani enerji eşittir madde.
MC direkt madde mi hocam?
C kare ışık hızı. Zamansal anlamda. Yani enerjiniz maddeye dönüyor. Einstein'ın meşhur formülü. Şimdi kritik nokta, eğer siz bütün enerjinizi tam olarak bilinçli vaziyette maddeye akıtmazsanız eğer, o zaman diyelim ki %80'ini akıtıyorsunuz. Süper bir başarı. Ama istemiş olduğunuz maddeyi sağlayamayacaksınız. Ne demek o?
Enerji.
İnsana en yakın hayvan hangisi?
Şempanze.
Şempanze.
%3 fark var.
Bravo. %3 fark var. Sen şimdi eğer %3 kaybedersen insan yapacağım derken karşına şempanze çıkıyor.
%100 yapıyoruz yani orayı.
Şempanze buraya geri dönüyor. Buradaki hafızaya giriyor şimdi. Diyor ki ben diyor çalıştım, uğraştım, didindim, insan değil, şempanze yapabildim. Bir hafıza girdi mi? Bu ne yapıyor şimdi? Hocam bu iş olmaz. Bak uğraşıyoruz, didiniyoruz, olmaz. Sonra kendini motive ediyorsun, çabalıyorsun, bir şey yapıyorsun. Hadi bir kere daha deneyeyim diyorsun. Ama artık bir hafızada bilgiye sahipsin. Bu işin şempanze olduğu ile ilgili. Bu sefer ne oluyorsun? %3 değil, %7 kaybediyorsun. Bir bilgiye sahipsin ya olmayacağıyla ilgili. Biraz daha enerjin düşüyor. Peki %7 düşünce ne oluyor? %93'le çalışıyorsun. Peki sonunda ne çıkar? Şempanze neyi çok seviyor?
Muz.
Muz oluyorsun hocam. Ve sen üçüncüsünde diyorsun ki, ooo diyorsun, uğraş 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 bu. Yani karma sistemindeki düşünürseniz uzak doğu felsefesi enerjinizin doğru maddeye dönmesi lazım. Maddeden size geri dönmesi lazım. Gerçek karma anlamındaki şey bu. Siz istediğiniz şey geri dönmediği için, devamlı kayıba neden olduğunuz için araya beyin giriyor. Egosantrik beyin devreye giriyor. Oğlum daha ne yapacaksın diyor. Lan daha ne vereceksin sen? Bu iş yürümüyor diyor. Bak bu olmuyor diyor. Sen süpersin ama diyor sektör kötü diyor, fiyat kötü diyor, şirket kötü diyor, o kötü diyor, bu kötü diyor. Kendini korumak için savunmaya geçiriyor. Burası da bu adamın bittiği yerdir. Finito. Defter kapandı bu adam için artık. Bedenen ve rutin bir çalışma seni sonunda bu noktaya getirir. Savunmatik, ön yargılı noktaya. Mesela o yüzden bizim zorumuz da öyle. Eminim şu anda aranızda birçok insan diyor ki hocam bizim sektörde öyle değil, sen konuş bakalım böyle. Sen ki öyle bir dünya var. Halbuki alakası yok. Her sektör aynıdır, hemen her business aynıdır. Çünkü ana temelleri konuşuyoruz esasında. Yani farklı temel konuşmuyoruz. Yani ana temeli konuşuyoruz. Yani dünyanın DNA'sı, satış, marketing ve işteki DNA'yı konuşuyoruz. İstersen ülkeyi yönet, istersen şirketi yönet, istersen başka bir şeyi yönet. Hepsi aynı esasında. Yani o DNA'yı her yerde kullanabilirsin esasında. Çünkü her yerde zaten bir de insan var. İster Çinli, ister Japon. Hepsi aynı insanlar bunlar. Yani farklı değil. O yüzden DNA'yı anladığın zaman sistem oradan ilerliyor. Zaten öyle olmasa o zaman ne olması lazım? Benim sadece bilişim sektöründe danışmanlık vermem lazım. Çünkü benim geldiğim sektör oydu. Halbuki şu anda bilişim sektöründe hiçbirine danışmanlık vermiyorum. O da enteresan bir şey. Yani demek ki danışmanlığı bilgiyle yapmıyorum esasında. DNA ile yapıyorum. Peki sen de işini DNA ile yapabilirsin. DNA onun yaratılışı. Ana faktörü. Eğer onu anlarsan çok önemli. Şimdi tabii dışarıdayken ufak bir sohbet ettik mesela burada. Dedim ki ben zamanında gençliğimde çok kitap okudum ama kitap okumuş olmak için okumadım. Yani ben kitabın DNA'sını çıkarırım. Şirketlerin DNA'sını, insanların DNA'sını. DNA'sını anlarsanız Mesela şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki Şirin kardeşimi DNA'sını biliyorum ben. Karakter değil ama. DNA başka bir şey karakterden. Şimdi sen de geldin dedin ki Şirin senin hakkında böyle bir şey söylüyor. Senin lafın beni önemli değil. Şirin'in DNA'sına göre bu laf oturuyor mu oturmuyor mu diye bakarım. Ondan sonra benim için bir şey fark etmiyor. Anlatabildim mi senin noktayı? DNA'sına oturmuyorsa teşekkür ederim derim, okey derim yani. Oturuyorsa Şirin böyle bir şeyler yapar derim yani. Problem yok yine. Çünkü biliyorum yapabileceğini. Yani gene sorun yok. Demek anlatabiliyor muyum? Hani önemli bir şey değil. Ama DNA'yı bilmiyorsan olayı anlamamışsın demektir. Olayı anlamazsan bu sefer etrafın etkilerinde böyle gider gelirsin yani. Hani bilmiyorum fark edebildiniz mi? O yüzden işin DNA'sını konuşuyoruz şu anda sizinle beraber. Şimdi ben de diyorum ki o zaman demek ki bir şeyi fark etmem lazım ki bir coverage yapabilmeniz için önce coverage'e bir karar vermeniz lazım. Ben daha çok müşteriye dokunmalıyım. Bunu nasıl dokunmalıyım? Kendinizi çok iyi tanıyarak, şirketinizi çok iyi tanıyarak, imkanlarınızın farkında olarak onları doğru bir şekilde kullanmam lazım. Bunları nasıl kullanabilirim? Bunu da yaptıktan sonra esasında o otomatik bir aktiviteye geçmesi lazım. Eyleme geçmesi lazım. Ne zaman eyleme geçmesi lazım? Dün. Hani planı koyduk, haftaya başlarız. Öyle bir şey yok hocam. Planı koyduk, şimdi başlayacağız. Telefona sarıl abi şimdi. Kim bu üç kişi? Hemen arayalım abi. Geçenlerde bir şirkete danışmanlık veriyorum. 10 gün öncesinde bir toplantı koyduk. Yapılması gerekenler diye. Arkadaşım bir tanesi geldi böyle sunum yaptı. Çok da güzel gerçekten. Güzel şey hazırlamış. Dedi ki bu sunumu ne zaman bitirdin? Abi dedi geçen hafta bitirmiştik arkadaşlar beraber dedi. Ya dedim geçen haftadan bu haftaya kadar peki niye bekledin? İşte size sunum yapmak için. Dedim abi burada müthiş şeyler var. Niye bekliyorsun? Çoktan eyleme geçmiş olman lazımdı. Yani eğer illa onay gerekiyorsa hocam ben toplantıyı bekleyemeyeceğim. Şöyle şöyle bir şey var. Hemen gidiyor olmam lazımdı. Demek ki senin o sunum beyinsel olaraktan planlanmış ama aktive edilmesi zor. Seni aşka getirmemiş. Sen o sunumu yapacaksın şimdi. Biz de sana ne güzel olmuş diyeceğiz. Çıkacaksın. Eski rutin işe gene devam edeceksin. Ve bir hafta sonra ben sana soracağım bu iş ne oldu diye. Ay Sinan Bey çok yoğunum ya. Yani o kadar yoğunum ki. Yoğunluk ne demek esasında? Rutini devam ettirdim. Plan nerede gitti? Yani verimsizliği fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani çok ilginç bir şey yani. Çok komedi bir durum yani. O yüzden insanların akıllı olması yaşamlarını değiştirdikleri anlamına gelmiyor. Akıllı olabilirsiniz ama zeki değilsiniz. Zeka ne demek? Akılla enerjinin birleşmesi demek. Yani akılla ruhun birleşmesi demek. Eğer sende o enerji yaratmıyorsa, seni heyecanlandırmadıysa, süper fikir de olsa hiçbir anlamı yok.
Seni heyecanlandırdı dünyanın en aptal fikri. Dünyanın en başarılı işi çıkar oradan. Hani aradaki farkı anlatabiliyor muyum? Çok önemli yani. Hani bizim o yüzden akıllı insanlara ihtiyacımız yok. Bizim zeki, enerji dolu insanlara ihtiyacımız var.